Evet arkadaşlar, robot süpürgenin fırçaları şu şekilde bozulduğu zaman bakın bu bardağa sıcak su koyuyoruz içine. Biraz bekletiyoruz. Evet. Bakın düzelmeye başladı bile. Şöyle.
Akşam beş
Yani atıp yenisini almanıza gerek yok.
motor
Biraz beklesin.
yüzde ellisi demiyorum.
Bakın.
Yüzde doksan dokuz motor.
Şu şekilde düzeliyor.
İşte bakalım hayırlısı. Sen WhatsApp'ta bir şeyler yaptın herhalde.
Biraz dursun. Plastik olduğu için gevşiyor ve düzeliyor. Evet. Pratik Bilgiler serisine kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi takip edin. Evet, biraz bunu yapalım. Şu biraz kaldı. Biraz daha o düzelteceğiz.
Şöyle eee, normalde ne yaptım?